Hava bayağı sert ya. Evet, şu an altımızda bir sürüye denk geldik. Mola ediyoruz arkadaşlar. Bu yeni bir sistem. Bu sistemi anlatacağım size nasıl olduğunu. Bir önceki çektiğim videolardaki sistem hepsi şeydi. Mekanikti. Ağ falan hep mekanik çekiyor. Makaralar çekiyor. Bunu da elle çekiyoruz arkadaşlar. Ver ucunu bana. O bir tarafına geç dayı. O bir tarafına geç. Al boşunu al. Tamam, bağla bağla. Bu düğümü de bilin arkadaşlar. Babaya düğüm atacağınız zaman şu alata iyi bakın. Bak. Vurdum mu bitti.
Ali abi ağır ol.
Gel Reşit.
Gelsin abi, gelsin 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 gelsin. Fora fora. Çık içine. Aynen baba. Bas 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 bas. Boş koyma.
Allah be.
Tamam baba, tamam.
Tamam mı?
Aleykümselam.
Çıkıyor muyum abi?
Çıkarsın. Ay maşallah be. Sardalya bunlar arkadaşlar. Sıkıştım böyle deliriyor. Sardalya sürüsü. Attığımız balık sardalya. Güzel bir balık. Bu balıkçılık da güzel. Zevkli ya. Aa böyle yüz yuvarlak seriyoruz işte arkadaşlar. Böyle yüz yuvarlak seriyoruz. Buradan herkes nasibini alıyor işte. Martılar da nasibini alıyor. Martılar balıkla dans ediyor ya resmen. Bu çekilen halatlar ne işe yarıyor? Şimdi kurşun karşı taraftan bize doğru geliyor işte. Balığın bir tarafa gitme şansı yok artık. Kaptanımız da genç. İhtiyar değil yani. Çoğu yerde ihtiyar olur. Bizim kaptanımız genç.
Bırak şöyle kaya. Bırak baba. Hazır. Dur. Hadi yallah. Hop. Gaza gelsinler diye dayı, ne yapalım? Tamam dayı, tamam. Hazır mı?
Dur abi dur. Hadi yallah. Hadi hadi.